Yalan dünya, yalan dünya Ölmeden çürüttün beni Sürdün kırdın hep kanatı Hastetten kuruttun beni Sürdün kırdın Hasretten Unuttum ben Vay karlar yağdı Başıma Fırtınaya Sardın beni Düştüm Aşkın Ataşına Külleri Geldik mi? Geldik. İşte burası. Teşekkürler. Ya Ceylan karışmak gibi olmasın da ben sana bir şey diyeceğim şimdi. Ne oldu? Şimdi benim abimin bu aralar kafası bozuk. Arada bir böyle kafası bozuk ol zaman buraya geliyor. Sen onun şimdi yanına gidip darlamasın değil mi? E, tamam tamam merak etme. İyi hey, tamam. E, haydi o zaman haydi haydi. Ha, Çetin. Ha? Araba çok kötü balık kokuyor ya haberin olsun. Balık? Vallahi çok kötü kokuyor. Ha. Tamam resim sağ ol. Sağ sağ tamam. ayrılık canımı beni. Ayrılık canımı beni vay karla sınavaya sardın beni Düştüm aşkın ataşına Küllerine kardın beni Bilmem ne kadar yaşattı İçimdeki yara beni İçimdeki yara beni Ceylan?